Tıpkı Hazreti Ebu Bekir'in Mekke'de temsil ettiği gibi ahlak nedir, dürüstlük nedir? Siz de yaşadığınız dönemin temsilcisi olacaksınız. Hazreti Ömer'in ortaya koymuş olduğu adalet nedir, cesaret nedir? Onu siz kendi yaşadığınız dönemde temsil edeceksiniz. Tıpkı sanki Hazreti Ömer'in bu çağdaki mümessili gibi onun bıraktığı o hasleti, o vasfı siz bugün kendi döneminizde temsil edeceksiniz. Paylaşmak nedir? Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ömer radıyallahu anhum onların ortaya koymuş olduğu birbirleriyle infak yarışının ne demek olduğunu siz kendi yaşadığınız çağda ortaya koyacaksınız. Tevhid mücadelesini Mekke müşriklerine karşı nasıl savunup Hazreti Bilal'in o kum çöllerinde üzerine taş konarak tevhidden koparılmak istediğinde o nasıl bir tevhid direnişi ortaya koyduğunun temsilini siz bugün bu çağda ortaya koyacaksınız. Açları, açıkları kollamanın nasıllığını siz bu çağda kendi imkanlarınız dahilinde ortaya koyacaksınız. Siz ecdadınızın size bırakmış olduğu o kuşların açlığını bile kendine mesele eden o meseleyi bu çağa taşıyacaksınız.